Tüm Türkiye'yi etkisi altına alan koronavirüs salgınında artan pozitif vakalarla dikkatleri üzerine çeken Osmaniye'de tedbirler arttırıldı. Şehir merkezi ile ilçelerin giriş ve çıkışlarında kuş uçurtmayan polis ekipleri sokağa çıkma kısıtlamasını suistimal edenlere göz açtırmıyor. Sağlık Bakanlığı'nın geçtiğimiz günlerde açıkladığı verilere göre sekiz on dört Şubat tarihleri arasında her yüz binde yüz otuz dokuz nokta seksen bir vaka sayısı ile Osmaniye seksen bir il arasında koronavirüs haritasında altıncı sırada yer aldı. Koronavirüs denetimlerinin üst seviyeye çıkarıldığı kent merkezinde sokağa çıkma kısıtlamasını suistimal edenlere ekipler göz açtırmazken araçları tek tek durdurarak izin belgesi kontrolü yaptı. Belgesi olmadan kısıtlamayı ihlal edenlere ceza kesildi. Öte yandan vaka sayılarında artışların yaşandığı Düziçi'nde İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından ilçe merkezinde altı farklı noktada denetim yapıldı. Denetimlerde izin belgesi olmadan kısıtlamayı ihlal edenlere ceza kesildi. Ayrıca Dumanlı Yaylası'na giriş ve çıkışlar kapatılırken Kaymakam Mutlu Almalı, Covid on dokuz kurallarını ihlal edenlere uyarı yapılmadan ceza yazılması konusunda ekiplere talimat verdi.